Merhaba arkadaşlar. Bugün zümrüt fabrikası olmuş. Arkadaşlar onun yanına gideceğiz ve zümrüt fabrikasına gideceğiz işte arkadaşlar. Önce zümrüt taşını alalım arkadaşlar. Şöyle alalım. Ben burada keseyim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim zümrüt fabrikasına. Fabrikasına. Şimdi çalıştıracağız arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Koydum. Yes be, çalışıyor arkadaşlar. Da. Ne oldu? Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Mimarı çağırıyorum ben. Evet arkadaşlar, Mimar Bey işi halletti. Şimdi çalışacağını söyledi arkadaşlar. Koydum. E çalışıyor. Lan. Evet arkadaşlar, çalışıyor. Zümrüt bloğu da çıkıyor lan. Yes be. Topla hepsini. Arkadaşlar birazdan da araba alacağım arkadaşlar bu bölüme özel. Zümrüt fabrikasına özel araba alacağım arkadaşlar. Ben şu zümrütlerle araba alıp geleceğim arkadaşlar. Hatta kaydı kesmeden gidelim arkadaşlar hep beraber. Arabaya binelim. Ama bugün araba gelmeyebilir arkadaşlar. Ya bugün gelecek ara yeni arabalar, Bugatti'ler ya bugün gelecek ya yarın gelecek arkadaşlar. Evet, bir tane Bugatti var. Ha, traktörler gelmiş. Oha. Sence arkadaşlar traktör alalım mı? Diğerki bölüm beş like geçerse traktör alıyorum arkadaşlar. Abi bu Bugatti kaç lira abi? Ya Ahmet abi buraya baksana. Kaç zümrüt? beş tek mi? Tamam abi. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al abi. Bir de benden şey olsun. Bunu da al abi. Hadi görüşürüz abi. Hatta abi sen bunu da al, bunu da al. Dur.
Dur abi sen bunu da al, bunu da al, bunu da al abi. O da bu niye bırakmıyor lan? Abi dur. Bunu al, al, al. Tamam artık arkadaşlar yeni bir Bugatti'm var. Sürelim bakalım. Lan. Lan. Oğlum çok hızlı bu. Lan çok hızlı. Bu ne lan? Fabrikaya doğru gidelim arkadaşlar ve. Arkadaşlar çok hızlı. Fabrika daha çalışıyor. Daha da çalışıyor. Oha bunlar ne? Bir sürü. Toplasam mı ki şimdi acaba? Biraz daha beklesem mi ki? Biraz daha bekleyeyim arkadaşlar. İki dakika bekleyelim yani. Evet arkadaşlar iki dakika geçti ve geldim bir daha. Bakalım. Oha arkadaşlar. Kaç stek oldu? Bir daha istesem oradaki bütün traktörleri, bütün Bugatti'leri alabilirim arkadaşlar. Envantere baksanıza. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Bunları topla topla topla. Bir sürü var arkadaşlar. Daha da bitmiş arkadaşlar, sınırsız. Arkadaşlar burada aslında bir sürü var arkadaşlar. Size bunları göstermedim. Koy şunları. Arkadaşlar devlete borcumuz var. Yani bu fabrikaları şey yaptığımız için devlete tam şu kadar borcumuz var arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz blok zümrüt bloğu şeysimiz var arkadaşlar borcumuz. Yani buraya izinsiz almış arkadaşlar. Cezayı bize çok kötü kestiler. Devlet bize çok kızdı arkadaşlar. Şunu, şu şeyi zümrüt taşını alalım artık arkadaşlar. Artık arkadaşlar video bitsin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve.